Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm abonelerim, hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Evet değerli arkadaşlar, şimdi borsada bizler borsaya yatırım yapıyoruz. Borsada her zaman için bir A planımız oluyor. A planımız genelde neydi? İşte bir hisse alıyoruz. Hisseyi ne için alıyoruz? Hisse yükselecek diye alıyoruz. Ve kafalarda her zaman için bir borsa yatırımı şu var. Hissesi yükseldiği zaman ne yapacağını çok iyi bilir ve A planı hazırdır. Oysa biz bir hisse alırken hissenin yükseleceğini değil, şunu düşünmemiz lazım. Yani B planını düşünmemiz lazım. B planı nedir arkadaşlar? Yani hisse yükselirken herkesin ne yapacağı kafasında vardır ama almış olduğu hisse düşerse ne yapacağına dair hiçbir fikri yoktur. İşte bu B planıdır ve bu B planının olmaması sizlerin borsada yatırımcı pozisyonundan çıkarır, daha stresli, daha böyle anlaşılmaz, daha karışık duygulara ve paniğe sürükler. Ve bu da sizin rasyonel hareket etmenizi engeller ve genelde bu tip duygularla hareket eden, yani sürekli A planı olup da B planı olmayan, yani borsa yükselince hayaller kurmak yerine benim almış olduğum hisse düşerse ve düştükten sonra yataya sararsa ben ne yapabilirim, benim B planım nedir düşüncesiyle hareket etmediğimiz sürece bizler hep tepeden alır, dipten sat-, satarız. Ha, ben şunu demiyorum. Her zaman için tepeden e, sat, tabandan al değil. En kötü ihtimal dizden al, omuzdan sat derim. Ama bunun için bizim planlarımızın bir B planında olması şart oluyor. Peki bugün borsaya geldiğimizde arkadaşlar, borsada iki bin yüz yetmiş puanı dip olarak yaptık. iki bin iki yüz üç puanı zirve olarak yaptık ve günü eksi sıfır nokta yirmi altı ile yatayda negatif sayılacak bir şeyle kapattık. Puanla kapattık. Açılış iyiydi. Açılıştan sonra bir düşüyor gibi olduk. Düştükten sonra saat on iki bir gibi tekrar yükseliyor gibi olduk. Ondan sonra saat dörde doğru tekrar düşüyor gibi olduk. Kapanışa doğru hafif tekrar yeniden toparlar gibi olduk. Böyle dalgalı bir seyir oldu. Peki bizim en çok etkileyen olaylardan biri neydi? Evet, Rusya-Ukrayna olayıydı. Evet, bunda artık maalesef bir çözüm olmuyor. Putin de bugün dedi ki bir am-, ekonomik ambargoyu kendi çapında deldi Putin. Ne yaptı? Ben gaz satıyorsam gazın karşılığında bana ruble vereceksiniz. Ben dolar istemiyorum, bana ruble verin dedi. Çünkü niye? Ruble alarak dünyada global piyasalarda ruble likiditesini küçültmeye çalışıyor. Ruble likiditesini eritmeye çalışıyor, emmeye çalışıyor Rusya devleti olarak. Bunu da başarılı olur. Burada da ne olur? Ruble doğal do-, dolar karşısında değer kazanır. Bence çok mantıklı ve Putin tarafından çok akıllı bir hamle olarak gün içerisinde değerlendiriyorum. Peki bugün bizim dalgalı kur, dalgalı e, borsa seyretmemize nedenlerden biri neydi arkadaşlar? En çok yani e, bu e, ekonomi bakanı değişecek, işte Hazine ve Maliye Bakanı değişecek, Mehmet Şimşek gelecek falan gibi bazı Twitter'da, borsada ve Borsa İstanbul'un Twitter sayfalarında bir lobi Dedikodu sayfaları döndü böyle. Şimdi tabii Mehmet Şimşek, ya ben isimler üzerine çok fazla takılmıyorum. Yani Sayın Nurettin Nebati olur, Sayın Mehmet Şimşek olur. İkisi de birbirinden değerli, ikisi de birbirinden kıymetli insanlar. Ancak yani hatta bazı insanlar diyor ki işte iktisatçı olur. Hayır arkadaşlar, iktisatçı falan değil. Yani bugün Hazine ve Maliye Bakanı'nın veya Merkez Bankası Başkanı'nın dahi iktisatçı olmasının lüzumu yoktur. Gereği de yoktur. Bugün F E D Başkanı Powell iktisatçı mıdır? Hayır değil. Avukattır kendisi. Yani iktisatla, ekonomiyle en ufak bir alakası yoktur. Ama bugün F E D Başkanı Powell hukukçu olmasına rağmen iletişimi çok düzgün kullanıyor. Politikaları çok iyi belirliyor. İleri görüşlü ve mantıklı ve rasyonel bir adam olduğu sürece F E D Başkanı olabilirsiniz. Peki bugün E C B'nin yani European Central Bank'ın başkanı Lagarde iktisatçı mıdır? Bayan, bir bayan Lagarde. Hayır. O da hukukçudur, avukattır. Ama iletişim şeklini, iletişim şeyini çok güzel kullanır. Yatırımcıları çok güzel yönlendirir. Yani bugün siz Merkez Bankası veya Hazine ve Maliye Bakanı olmanız için iktisatçı olmanıza gerek yok. Sizin yerinize zaten onu yapacak uzman kadrolar alt kademelerde var. Siz o uzman kadrolardan, alt kademelerden beslendiğiniz bilgileri yatırımcıyla iyi iletişim kurabiliyorsanız, inandırıcılığınız ve güvenilirliğiniz varsa isimler çok önemli değil. Yani bugün Ahmet gider, Mehmet gider, Mehmet gider, Ayşe gelir. Bunlar önemli. Önemli olan, ben ne demiştim? Yani bu şeyden Rusya-Ukrayna savaşından önce Merkez Bankası'nın faiz kararından önce bu rampadan aşağıya giderken son viraj. Ve o gün hatta biraz sinirliydim Merkez Bankası faiz kararından sonra. O sinirle de e, tweet attım. Yani bu fırsatı kullanması gerekiyordu. Ya en azından bir yüz baz puan faiz arttırırsa, yani ben bağımsız bir kuruluşum, ben bağımsız kararlar alabiliyorum desek bile en azından bu enflasyonun önünü bir alabiliriz gibilerinden düşünüyordum. Yani maalesef enflasyon yüksek çıktığı için faiz art, faiz de sabit kaldığından dolayı zamlar maalesef yerine gelecek. O yüzden arkadaşlar ben artık bu noktadan sonra Hazine ve Maliye Bakanı'nın kim olduğundan ziyade yani ne kadar bağımsız ve ne kadar güvenilir olacağı üzerinde duruyorum. Şimdi arkadaşlar bugün evet ne oldu? Amerikan on yıllıklarında şöyle bir yükseldi. Amerikan on yıllıkları piyasaya baskı yaratıyordu. Kafayı şöyle bir eğdi, ona bakacağız. Bir de Borsa İstanbul'da nerelere geldik bakacağız. Bir de dolar T L'ye bakalım. Ondan sonra videomuzu kapatalım arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bu Amerikan on yıllık tahvil faizleri bakın görüyorsunuz dün çok iyi bir yükselmişti. Özellikle şuradan baktığımızda on sekiz Mart'tan sonra ciddi bir yükseldi. Zaten bizim borsayı da gelmişti bu. yirmi bir Mart, yirmi iki Mart ve yirmi üç Mart'ta. Bugün şöyle kırk beş dakikalığa getirdiğimizde daha detaylı bir şekilde görüyorsunuz. Bakın yirmi üç Mart'a geleyim şurada.
Bakın şurası yirmi, şurası yirmi üç Mart arkadaşlar. Amerikan tahvil faizleri yeniden yükseliyor ve burada zirve yapıyor. Nerede zirve yapıyor arkadaşlar? Şurada yüksek iki nokta kırk birde zirve yapıyor. Ve ondan sonra Amerikan tahvil faizleri patır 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 aşağıya doğru iniyor. Bu bizim borsa için pozitifti. Zaten dalgalı bir seyir izlememizde neden oldu. S and P'ye baktığımızda değerli arkadaşlar. Şimdi S and P'de güzel bir şekilde hareketi görüyoruz. Bakın şuradan dipten yukarıya doğru çok net bir şekilde bir rally görüyoruz. Ki ben size şuralarda falan ben Amerikan borsalarında rally beklediğimi sizlere söylemiştim ayın on dördünde on beşinde. Ve bayağı Fibonacci dirençlerinin patır patır patlatarak yukarıya doğru kırdı. Şimdi bunu da şöyle detaylı bir şekilde baktığımızda yükselişin Amerikan borsalarında çok net bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. Hatta şurada Fibonacci kanallarının da çalıştığını söyleyebiliriz. Ha, şu an evet yükselişine bir ara vermiş. dört bin dört yüz altmış altıda bir destek olabilir ve yeniden dört bin beş yüz kırk dokuzu S and P yoklayabilir. Dolar T L'ye baktığımızda arkadaşlar. Şimdi dolar T L'de çok spekülasyonlar oldu. Bu kur korumalı mevduatın yok vadesi bitti, şey bitti, valör tarihi geldi falan, fırlayacak kaçacak falan ama yani dolara baktığımızda yani şuralarda şöyle bir on dört seksen beşlerde bir dirençle karşılaştığını görüyoruz. Hatta bu direnç, evet bu direnci kırarsa ne var burada? Fibonacci'nin on beş nokta on sekiz var. Yani buralardan itibaren evet bir yükseliş trendi içerisinde olduğunu söyleyebiliriz doların. Ancak ben sanki böyle dolar yerinde duruyormuş gibi, ancak şu trendi takip ettiğini, ki bu trend burada dursun. Şu trendi kırarsa yeniden on dört nokta yirmi üçleri görebiliriz. Ancak bu trendin üzerine yükselmeye devam ederse on beş nokta on sekizin kritik olduğunu, on beş nokta on sekizi kırarsa da yukarıda on, on altı nokta elli üçün göründüğünü söylüyorum. Borsa İstanbul'a baktığımızda arkadaşlar. Şimdi Borsa İstanbul'u zaten şu trendin üzerine atmayla çok rahatlamıştık. Hem bu trendin üzerindeydik hem de bu iki bin altmış altı Fibonacci'nin üstündeydik. Bu da gayet iyi. Bu şuraya geldik zaten bir yokladık iki bin yüz kırk altıyı. iki bin yüz kırk altıyı kırdık. Daha sonra iki bin yüz kırk altıya düşer gibi yaptık. Yeniden buradan o trend üzerine tırmanmaya devam ediyoruz. Hedefimiz nedir arkadaşlar? iki bin iki yüz altmış iki. Şöyle bir kamaya baktığımızda kamanın da üzerinde kapattığını ve hala üzerinde hareket ettiğimizi ve pozitif olduğunu görüyoruz. E şimdi tabii bir de Ichimoku bulutuna baktığımızda Ichimoku bulutunun da üzerinde olduğumuzu ve zaten bu bulutun üzerine çıktığımızda buradan yukarıya doğru bir rally olacağını söylemiştik. Günlükte daha iyi anlarız Ichimoku bulutunu arkadaşlar. Şöyle otomatiğe getireyim. Bakın gördüğünüz gibi şuradan evet şu Ichimoku bulutundan kurtulduktan sonra şu Ichimoku bulutu kadar rally yapılabileceğini sizlere ifade etmiştim. Şimdi şunu şuradan aldığımızda şuraya doğru getirdiğimizde bakın çok rahat bir şekilde buralara kadar da rally yaptık. Tabii Fibonacci'nin iki bin yüz kırk altının üzerine attığımızdan dolayı da iki bin iki yüz altmış birlerin hedef olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim ve önemli olan şu trendin ve Fibonacci'nin kırılmaması. Evet değerli arkadaşlar, yani sonuçta evet geri çekilmeler olamaz mı? Olabilir. Ancak geri çekilmelerin acaba bir düzeltme hareketi mi, kar satışı mı, yoksa trend değişikliği mi olduğunu anlamamız lazım. Trend değişikliği için evet ben pek böyle bir şey sanmıyorum. Ancak yüzde onun üzerinde bir şey gelirse bu bir düzeltme olabilir. Çoksa ama borsamızda düzeltecek bir yer olduğunu düşünmüyorum, tahmin etmiyorum. Ben neyle karşılaşabiliriz bu önümüzdeki günlerde? Belki bir ihtimal kar satışlarıyla karşılaşabiliriz. Bu da son derece sağlıklı ve normaldir. Ve ben yani Türkiye ekonomisindeki en büyük riskin önümüzdeki günlerde enflasyon olduğunu ve e, sanırım pazartesi dört Nisan pazartesi günü açıklanacak olan enflasyon oranı olduğunu ve borsa üzerinde ve firmalar ve şirketler üzerinde en büyük baskıyı enflasyonun yarattığını. Eğer enflasyon daha da artışa devam ederse Nisan ayında Mart enflasyonu olarak stagflasyon riskinin çok ciddi boyutta arttığını düşünenlerdenim. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. Allah'a ısmarladık.